Kosova Meydan Muharebesi sonrası savaş meydanını gezerken Miloš Obilić tarafından şehit edilen Sultan 1. Murat Hüdavendigar için iç organlarının defnedildiği Kosova'nın başkenti Priştine yakınında bulunan Mazgit köyündeki Meşhedi Hüdavendigar Türbesi'nde anma töreni düzenlendi. Osmangazi Belediyesi tarafından bu yıl 20.si düzenlenen Murat Hüdavendigar Hanı anma programına Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın'ın yanı sıra Kosova Demokratik Türk Partisi Genel Başkanı ve Bölgesel Kalkınma Bakanı Fikrim Damka da katıldı. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan törende Murat Hüdavendigar'ın savaş meydanında şehit düşmeden önce yaptığı dua Türkçe ve Arnavutça olarak okundu.
Birinci Murat Hüdavendigar adını, Hüdavendigar ismini 3. padişah olarak savaş alanlarında, devlet idaresinde gösterdiği başarıdan dolayı Hüdavendigar lakabının namını almış ve ömür sürdüğü bu süreçte de layıkıyla görevlerini yerine getirmiş ve bu topraklarda da şehit düşmüş. Osmangazi Belediyesi olarak bütün Balkanlardaki soydaşlarımıza, kardeş belediyelerimize ki Obiliç olsun, Mamuşa olsun, diğer ülkelerdeki kardeş belediyelerimizle iyi ilişkilerimizi devam ettirmek istiyoruz. Bursa'da çünkü buradaki Evladı Fatihan'dan çok fazla soydaşımız var.